Aslında bir kaos ortamı var. Ben bunu sık sık bir aydır yatırımcılara açıklıyorum. Hatta iki aydır e, sarrafi altın almayın, işçilik var, şöyle yapın, böyle yapın. Onları korumaya ve kollamaya çalışıyorum. E, ama basında bugünlerde çıkan haber akışları da çok magazinsel, çok kalitesi düşük. Yani bu da ne? İşte kalpazanlar, dolandırıcılar sahte altın satıyormuş da vatandaşlar da buna dikkat edecekmiş. Hikaye bu kadar basit değil. Çok basit bir şey haber. Yani bu haberi artık, o haberin içinde ben de bulunmak istemiyorum ama kıramıyorum medyaya. Geliyorlar, röportaj yapıyoruz. İşte onlara yardımcı oluyoruz kamuoyunu bilgilendirmek için. Ama çok e, şey bir e, kalitesiz bir haber olmaya başladı. Hikaye bu değil ki. Hikaye şu. Onu da yapamıyorlar gerçi de. Ya altının sahtesini kalpazanlar bir kere nasıl çıkarabiliyor ki? Düşük ayarlı bunlar nasıl rahat rahat satabiliyor ki? Yasa yok, kanun yok. Sektörle birlikte oturup kimse yasa ve kanun hazırlamadı. Nokta. İki, içeride niye kaos var? Niye altın yok? E kardeşim, ithalat yasağı getirdin sen. İthalat yasağını getirdin. Son bir yıldır külçe altında üç bin dolar işçilik var. Resmi kur tarafında kabul ediyorsun çünkü işine geliyor. K K M'den dönüşler var. Daha düşük para veriyorsun. O senin sistem olarak işine geliyor. Adam cebinden iki yüz elli bin lira ekliyor. Bir kilogram altını yerine koyuyor. Fiziki tarafta. Diyorsun ki ya bana ne sizin işçiliğinizden falan, ben piyasaya karışamam. Ben resmi kura bakarım. İyi de kardeşim, bankaya ne diyeceksin? Banka, bankacılık sektöründe bir laf yap. E, alım satım arasında seksen lira yüz yirmi lira fark var. E sen istemiyor muydun insanlar kayıt içine girsin, kayıt içine girsin, yastık altındaki altınınızı getirin, kayıt içine getirin falan. Demiyor muydun sistem olarak? E, milleti niye tokatlıyorsun şimdi yani? Burada bir anormallik var yani, bir tuhaflık var şimdi. Neyse, bunlar sistem problemi. Bu problemi konuşa konuşa çözeceğiz. Konunun muhataplarıyla görüşeceğiz falan. Problem yok. Ama artık fiyata değil miktara bakın ve fiyata değil, bundan sonra altın bulabilecek misiniz? Buna kafa yorun toplum olarak. Net mesajım bu. Şu anda iki bin dört yüz yetmiş iki bin dört yüz yetmiş sekiz <coughs> gram altın T L fiyatı. Bozma fiyatı iki bin dört yüz yetmiş, satın alma fiyatı iki bin dört yüz yetmiş sekiz lira seviyesinde. Dün akşam, dünkü sosyal medya hesaplarımdan altın yatırımcısına şu mesajları tane tane yazdım ve net bir şekilde verdim. Ben bu fiyatlardan gram altın alır mıyım? Hayır, biraz beklerdim. Neyi beklerdim? Ons altın beklerdim. Finansal okuryazarlığı olan ons altınla gram altını birbirinden ayırabiliyor. Altın derken sadece gram altından bahsetmiyoruz. Gram altın yatırımcısına diyorum ki ons altını takip edeceksin bundan sonra. Ons altın ne zaman iki bin yüz dolar seviyesine kadar geriler, bu sefer karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa alabilirsin. E ben onstan anlamam. E kusura bakma, anlayacaksın. Kimse gelip senin cebine para koymayacak.
Ons altın tarafı şu anda iki bin yüz elli dört dolar seviyesinde. Ons altın tarafında e, iki bin yüz devamında iki bin doksan dolar seviyesine kadar bir geri çekilme öngörüyorum. Yukarıda takip ettiğim direnç seviyesi iki bin yüz seksen dolar seviyesi. Bu seviyeden az önce de sordum. Tekrar sorayım ve kendime cevap vereyim. İslam Memiş olarak bu fiyatlardan gram altın bugüne kadar almamışım. İhmal etmişim. Kulağımın üstünde yatmışım. İslam Memiş altı aydan beri A bir Kapital'de Duygu Hanım'a iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz, üç bin, üç bin beş yüz. altı aydan beri bunu söylüyor mu? Söylüyor. Hiç de umursamadı. Tamam. Ne yaptım? Farklı enstrümanlar peşine sürü psikolojisiyle kapıldım falan. Sorun değil. Tercih meselesi olabilir. Ama şu anda iki bin dört yüz yetmiş sekiz liraya ben gram altın almam. Sabah iki bin dört yüz doksan sekiz liraydı bu arada. yirmi lira geriledi sabahtan bu yana. Ben ons altını takip ederim. Elimdekini satar mıydım? Asla, asla satmam. Çünkü bir, fiziki altın yok piyasada. İki, bankadan alım satım yapıyorsan makas aralığı çok yüksek. O kadar sana kar vermeyecekler. O fırsatı vermeyecekler. Sana ekmek yedirmeyecekler. Düştüğü zaman, gerilediği zaman ilave yapmak için bir fırsat verecek. İlave yapan bir altın yatırımcısı da bence isabetli bir karar vermiş olacak. Peki bu yıl konuştuğumuz üç bin üç bin beş yüz lira seviyesiyle alakalı beklentimde bir değişiklik var mı? Yok. Olsa zaten burada söyleriz. Ama çok hızlı yüksel, yükseldi. Aşağıda ihlal ettiği alanlar var. Teknik olarak buraları düzeltmesi lazım. Teknik olarak hem gram altının hem ons altının gerilemesi lazım. Teknik olarak bir düzeltme yapması lazım. Sağlıklı yükselişlerine başlaması için. Yine yıl içinde iki bin yedi yüz, üç bin, üç bin beş yüz lira aralığını takip edeceğiz. Ama kısa vadede ben derim ki bir beklerim. Peki elimde T L var. İslam Memiş diyor ki gram altın için bekle. Ons altın için bekle. Alternatif ne? Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz kırk mesela. Bedava. E, gümüşün ons fiyatı yirmi dört seksen beş dolar. Bedava. Hani alternatifler e, borsa dokuz bin puan seviyesinin altında. Yaklaşık yine iki haftadır sık sık ne diyoruz? Burada A'dan Z'ye. E, söyledik borsadaki beklentilerimi. yüzde elli girerim. Bunu da hallederiz. Problem yok. Ve dolayısıyla böyle alternatifleri değerlendirmek lazım. Çeşitleri yeni yatırımcıların değerlendirmesi lazım. Ama şu anda altın zamanı değil. Evet, altın zamanı her zaman her ay yeni bir rekor göreceğiz ama kısa bir mola, kısa bir es, bu kadar agresif yükselişten sonra E, biraz beklemek daha isabetli olacaktır. Tabii yani S bir de olur, altın fonları da olur ama altın fonları da olsa, S bir de olsa, gram altın da olsa her şey altın özelinde olduğu için hepsinde bir gerileme göreceğiz ve dolayısıyla da S bir tarafında da beklenmenin bence yani bu benim kişisel kanım. Şimdi uzun vadeli bir yatırımcısınız, uzun vadeli e, bir yatırımcısınız ve dolayısıyla şey yaptınız, e, yatırım yaptınız. E, beklet, problem yok, zarar etmeyeceksin. Mesela ben e, kendim diyorum ki iki bin dört yüz yetmiş sekiz liradan almam mesela. E, alırım. Alacaksın, zarar etmeyeceksin. Onda problem yok ki. Önemli olan o satışlara biraz zaman vermek, fırsat vermek. O satışlar öyle böyle gelecektir. E, bu akşamı görelim. Yukarıda e, iki bin yüz seksen dolar seviyesi var. Aşağıda e, iki bin doksan dolar e, destek seviyesi var. iki bin dolar, iki bin doksan dolar, iki bin yüz seksen dolar. Bu bant aralığını takip edelim. Ondan sonra karar veririz. Ha, ne olacak sonra? iki bin üç yüz elli dolar. E, gram altın üç bin lira seviyesinin üzerinde. Yine ortada problem yok. Ama şu anda alternatifleri bence biraz yolmak lazım. E, umarım Fatma Hanım'ın sepet şeyi vardır yani varlıklarında çeşidi vardır. E, mesela borsası yoksa elindeki paranın yüzde yirmi beşini borsaya kaydırabilir. yüzde yirmi beşini euroya kaydırabilir mesela. Bunlar fırsat. Diğer yüzde elliyi ne yapacak peki? Bekleyecek. Mesela yüzde yirmi beşini gümüşe kaydırabilir. E, diğerini ne yapacak altın için? Bekleyecek ama beklememesi gereken yerler de var. Onları ben anımsatmak isterim ona. E, yirmi dört nokta seksen dört dolar seviyesinde ons e, gram tarafında yirmi beş nokta doksan bir. Ucuz. E, bir miktar geri çekilme yine destek seviyelerinde yirmi dört yetmiş. Aşağıda e, yirmi beş elli. Buraları takip etmeyi sürdüreceğim. Ama bana göre ucuz. Deseniz ki bugün, örnek veriyorum farazi. Elimde bir milyon T L var. Bu bir milyon T L ile altın mı alırsın, gümüş mü alırsın? Kesinlikle yüzde ellisini gümüş alırım. Neden? Rasyo çok yüksekti. Rasyoda ben bu yıl düşüş bekliyorum. yetmiş iki seviyesini öngörüyorum. O yüzden rasyo nedenli gümüşün geçen yılki e, zararını kapatacağı bir performans bekliyorum. yirmi dört seksen beş elimde dolarım var. Beklentim ne otuz iki dolar. E, gram tarafında yirmi beş doksan bir veya yirmi altı. Beklentim ne otuz iki. Ona göre hamle yapacak e, arkadaşlarımızın bu kurları göz önünde bulundurması lazım. Şimdi yatırımcının alışkanlıkları, yatırımcının hayata bakışı, yatırımcının farklı, ya mantıkla izah edilecek bir şey değil bu. Şimdi ben kendimden örnek vermek istiyorum. Bütün soruların cevabını ben olarak dikkat ederseniz veriyorum. Ben şimdi gelenekçi bir insanım. Bütün varlıklarımı fiziki. Aldığımı, sattığımı, her şeyimi fiziki yapıyorum. Şimdi karşımdaki insan, bizim yayınımızı izleyen insan, Böyle bir imkanı yoktur. Bankadan işlem yapıyordur. Onun için mantıklı olan farklı bir şeydir. Herkesin dediğim gibi geliri, gideri, beklentisi, durumu farklı olduğu için bu konuştuğumuz her şey kişiye göre değişkenlik gösterir. E, dolayısıyla e, gümüş fiziki alamazsınız. Saklama koşullarından dolayı problem var. O kadar gümüşü nereye koyacaksınız? Veya bankadan kasa kiralamak istemiyorsunuz. Olabilir. Bu sefer gümüş fonları var. Veya bankadan gümüş hesabı açacaksınız. Oradan alacaksınız. Ha ben gümüşü fiziki olarak alıyorum. O ayrı mevzu. Ama imkanı olmayan bankadan gümüş hesabı açabilir, gümüş fonlarına yatırım yapabilir gibi seçenekler her zaman var. Her şeyde var. Fiziki olarak döviz almak zorunda değilsin. Fiziki olarak e, işte borsaya girmek zorunda değilsin, altın almak zorunda değilsin. Bunların e, hem sanal ortamda alternatifleri var, hem de fonlarda alternatifleri var. O yüzden e, tercihler tamamen kişinin kendinindir yani.